Extreme July'nin meyvesi rengiyle, aromasıyla, kokusuyla, tadıyla, meyve iriliğiyle, meyvenin çıkıntı yapmamasıyla ihracatçıların Türkiye'de ve dünyada ön plana çıkarmış olduğu bir çeşittir. Ee, uzun raf ömrünün, bunun yanında uzun raf ömrünün olması, e, le, yeme lezzetinin çok yüksek olması tercih sebeplerinden bir tanesidir. İyi günler. Ee, İzmir Tire ilçesinin Hasan Çavuşlar Köyü'nde seksen rakımda bir Extreme July bahçesindeyiz. Bugün yirmi bir Haziran iki bin on altı. Ee, şu anda saat altı civarında, hava sıcaklığı otuz beş santigrat derece civarlarında. Ee, şu anda bulunduğumuz yerde Extreme July'lerin bir el hasadı yapılmış durumda. İkinci el hasadına yetişebilmiş durumdayız. Ee, oldukça verimli, oldukça güzel meyveler olan bir bahçedeyiz. Şu anda bulunduğumuz Extreme July bahçesi iki bin on bir yılında üç metre sıra üzeri beş metre sıra arası dikim modeliyle dikilmiştir. E, dekara yaklaşık altmış beş fidan dikilmiştir. beşinci yaprak yaşındadır ve bu yıl beklediğimiz verim dekardan iki buçuk ton civarındadır. Bu da beş yaşındaki bir şeftali bahçesi için oldukça iyi bir verimdir. Budama sistemi goble olarak benimsenmiştir. Extreme July'nin ağaç yapısı oldukça güçlü ve verimli bir yapıya sahiptir. Ee, yarı açık şekilde gelişir. Ee, az seyrelterek yüksek kalitede meyveler elde etmeye e, olanak sağlar. E, meyve kalitesi de oldukça yüksektir. Adından da anlaşılabileceği gibi ekstrem e, ismine sahip olduğu için oldukça e, yüksek bir lezzete sahiptir. E, meyveler güzel kırmızı renklidir. Gölgede kalan meyveler dahi renklenir. E, hemen hemen hepsini aynı büyüklükte oluşturur meyveleri. Extreme July oldukça geç çiçeklenen bir yapıya sahip. E, çiçeklerinin çan yapısı olması sayesinde e, ilkbahar geç donlarından e, oldukça az etkilenen bir çeşittir. E, Extreme July'nin diğer en büyük özelliklerinden bir tanesi de e, hem alçak rakımlarda İzmir gibi hem de yüksek rakımlarda, daha yüksek rakımlarda dokuz yüz, bin, bin iki yüz gibi rakımlarda meyve üretimine olanak sağlar. E, oldukça geç çiçeklenir.